Sayın Havutça, Bandırma için son derece önemli konulardan biri de Bandırma'nın il olması konusu biliyorsunuz. Yılların özlemi Bandırma açısından. Son aylarda Sayın Başbakan Balıkesir'in büyük şehir olması konusunu gündeme getirdi ve bu konuda kararlı olduğunu gösterdi. Bandırma'ya da il olmasına pek sıcak bakmadığını aslında Bandırma Devlet Hastanesi'nin açılış töreninde de söyledi Sayın Başbakan. Bir vatandaş anımsarsanız Bandırma ne zaman il olacak diye sorduğunda Bandırma il olmayacak diye yanıt verdi. Şimdi şunu sormak istiyorum. Balıkesir'in büyük şehir olması, büyük şehir statüsüne kavuşması Bandırma'nın il olma hayalinin sona ermesi demek mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi Bandırma'nın il olması konusu gerçekten Bandırmalıların bütün çevreyle beraber, hatta sadece Bandırmalıların değil, Erdek, Marmara Adası, Gönen, Manyas, Susurluk, bütün bu bölgenin demin saydığımız gerekçelerle herkesin geleceğe ilişkin umutlarını beslediği bir yer bu hayal. Şimdi esasında Balıkesirliler buna baktığımızda bir yerel siyasetçi olarak, ben Bandırmalı bir siyasetçi olarak bu konuyu gündeme getirdiğimde Balıkesirliler tarafından bir tedirginlik olduğunu görüyorum. Ama şunun önce altını çizmemiz gerekiyor. Nasıl ki bir insanın gelişmesi, örneğin Namık Havutça olarak benim hukuk, üniversiteyi bitirmem ya da başarılı olmam bir başka insanın başarısızlığını sonuçlamıyorsa, bence bir insanın gelişmesi diğer insanların geri kalmasını sonuçlamıyorsa, iller de canlı bir organizma gibi bir ilin gelişmesi diğer ilin geri kalmasına bağlı değil. Yani bu şu anlama gelmiyor. Bandırma il olursa Balıkesir'e zararı olur gibi bir anlayış kesinlikle doğru bir yaklaşım değil. Tam aksine ben şöyle düşünüyorum. Bandırma'nın il olması ve bütün çevresiyle beraber bir sinerji yaratması Güney Marmara'da, Balıkesir'e de her bölgeye olumlu katkı sağlar ve bölgenin gelişmesini, hızlı gelişmesini de sonuçlar. Ve buradaki o gelişme potansiyeli Balıkesir'i de çok önemli şekilde olumlu etkiler. Örneğin İstanbul'un gelişmesinin Bursa'ya bir zarar olmuş mudur? Tam aksine bugün Bursa İstanbul'un yanında, İzmit'in yanında çok hızlı gelişen Güney Marmara'da bir merkez haline gelmiştir. Yani nasıl bu zorunlu, doğanın içerisinde olan bir şey. Şimdi geldiğimiz noktada Büyükşehir Belediyesi'nin yaklaşımı da bana doğru gelmiyor siyasete. Neden doğru gelmiyor? Şimdi bütün Avrupa Birliği ülkelerinde yerel yönetimler özerklik şartı diye yeni bir gelişme var. Ve yeni siyasal konsepte yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, hizmetin bulunduğu birimde daha öne alınması ve halkın beklentilerini daha doğrudan karşılaması bakımından yerelleşmeye önem veriliyor. Yerel siyasete önem veriliyor.
Şimdi buradan baktığımızda Avrupa'daki gelişmeyle şu anda AKP hükümetinin Büyükşehir Belediyesi mantığıyla getirdiği yaklaşımlar bu gelişmelere bir çelişki yaratıyor. Şimdi bu nasıl bir çelişki yaratıyor? Mesela Körfez'de şu anda Altınoluk Belediyesi, Güre Belediyesi, Ören Belediyesi, Kadıköy Belediyesi, Edremit Belediyesi var. Şimdi bu belediyeler kendi bulundukları yerlerde çok ciddi anlamda sorunlar çözüyorlar. Siz bunların tüzel kişiliğini kaldırdığınızda önemli bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Tam aksine biz bunların arasında benim kanaatime göre Balıkesir Belediyesi ile Bandırma Belediyesi arasında bir koordinasyon sağlayarak, daha farklı bir koordinasyon, Bandırma Belediyesi'nin özelliğine dokunmadan, gelişmesine dokunmadan, Erdek Belediyesi'nin özelliklerine ve gelişmesine dokunmadan bir koordinasyon sağlayarak, başka bir konsept, başka bir işbirliği sağlayarak kamu ihtiyaçlarının giderilmesinde daha önemli adımlar, daha çağdaş adımlar atabiliriz. Böyle bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla eğer bu Büyükşehir Belediyesi anlayışı Bandırma Belediyesi gibi bir takım yerlerin önünü tıkamak için bir siyasal bir proje olarak dayatılıyorsa bu son derece yanlıştır. Türkiye bunları geçmişte gördü. Mesela Kırşehir ilini Nevşehir'e bağladılar. Geçtiğimiz Adnan Menderes döneminde, daha sonraki dönemlerde oradaki siyasal bir takım argümanlarla yürümedi bu. Yani yürümez. Şimdi siz doğal olarak müthiş bir gelişme potansiyeli olan kabına sığmayan Bandırma'yı böyle bir statükoya kapatırsanız bu elbise Bandırma'ya dar gelir. Yani hukuk toplumsal gelişmeyi genişletecek önlemler almalıdır hukuk. Yani siz aynı büyüyen bir insan gibi aynı elbiseyi zorla o kente giydirmeye çalışırsanız, o statükoya giydirmeye çalışırsanız o organizma o elbiseyi nasıl patlatırsa Bandırma'ya da bu siyasal projeyle Bandırma'ya giydirilmek istenen bu elbiseyi Bandırma taşımaz. Bandırma bunu taşımaz. O nedenle bunu çok iyi düşünmek lazım. Evet, yeni siyasal ve yerel yönetimler anlayışını bölgemize taşırken toplumsal gelişmenin, kentin gelişmesini önünü açıcı hukuku yaratmalıyız biz. Buna dikkat etmemiz lazım. Ben bunun sakıncalı olacağını düşünüyorum.
Sizce adım atacak mı hükümet bu konuda? Düşünceniz?
Henüz bu bir tasarı, böyle bir büyükşehir belediyeleri tasarısı var önünde. Ama Balıkesir'in yerellerindeki hassasiyetler var. Bunu biraz daha sağlıklı değerlendireceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü bu konuyla ilgili belediye başkanlığımızda büyük bir rahatsızlık var. Hepsinde var. Ortak akılla. Benim kanaatim şu. Evet, belediyelerimiz arasında toplumsal gelişme, kentlerin gelişmesiyle ilgili bir organizasyon sağlanmalı. Bir koordinasyon sağlanmalı.
Ama bunları belediye başkanlarımızla beraber, hepsiyle beraber değerlendirip ortak akılla, ortak herkesin kabul edeceği bir sonuç sağlamalıyız. Bu noktada adımlar atmalıyız. Biz de önümüzdeki dönemlerde belediye başkanlarımızla biz bir toplantı yaparak bu konuyla ilgili görüşlerini alacağız. Ben Güney Marmara'daki belediye başkanlarımızla, Balıkesir'de CHP'li belediye başkanlarımızla bu konuyu değerlendireceğiz ve buradan aldığımız sonuçları da partimizin yetkili organlarıyla, hükümet yetkilileriyle değerlendireceğiz.